Günaydın şaşkın ördek. Hmm, Önce uygulamayı indiriyorsun. Şuradan şuradan indirebilirsin Windows için. Linux için gene aynı yerden Linux'u veriyor. Mac için Mac'i veriyor. Kendisi seçiyor zaten. İndirdikten sonra sadece bir kayıt süreci yaşıyorsun. Çok kısa. Ee, kayıt süresinden sonra kullanmaya başlıyorsun. Program şöyle. Gördüğün gibi böyle bir şey açılıyor. İşte şuradan da şeyi açabilirsin. Şuradaki kullanım aracını ya da kontrol L tuşuyla da açabilirsin. Çok basit bir şekilde. Ee, Türkçe de sorabilirsin. İngilizce de sorabilirsin. Mesela diyelim ki merhaba, seni kullanmayı öğrenmek istiyorum. Yardımcı olur musun? Diyelim. Submit diyorsun. Gördüğün gibi Türkçe yazıyor. Yani sorunu sordun, sana cevap verdi. Mesela diyelim ki ben bir uygulama yapmak istiyorum. Ya da bir web uygulaması. İstediğim uygulama hmm, mesela ne diyelim? Ne diyelim? Bir yazışma diyelim ve yazışma Video ve resim paylaşımı olsun istiyorum. Benimle konuşur gibi konuşabilirsin onunla da. Gördüğün gibi bütün açıklamaları yapıyor. Kaynakları veriyor önce. Her şeyi yapıyor. Okuduktan sonra benim için böyle bir uygulamayı kodlar mısın? Gördüğün gibi kodlamaya başladı. Gayet basit. Bak burada apply seçeneği geliyor zaman zaman. Apply yani atamak demek. Buraya atıyorsun yani şey e, buradan e, tasdiklemen gerekiyor. Sadece burada şey yapıyorsun, e, kodlamayı istiyorsun. Bu kodları PowerShell'de gördüğün gibi işlemen gerekiyor burada. Bu uygulamanın ismi istiyorum diyelim. Tabii o kodlamaları buraya geçirmek lazım. Yani bunları yaptın işte apply diyorsun. Bak burada scriptlerini veriyor, her şeyini veriyor, indeksini veriyor. Bunları buraya alman gerekiyor. Yani PowerShell'e alıp PowerShell'den e, tatbik etmen gerekiyor. Bu sadece sana kodları veriyor. Uygulamayı yapmıyor. Sen yapasın diye gösteriyor. Yapmasını da çok basit. Zaten buradan soruyorsun nasıl yapabilirim diye sana tarif ediyor. Bakalım ne diyecek? Gördüğün gibi senin için her şeyi yapıyor.
Çok teşekkür ederim. Şimdilik bu kodları kaydedip ya da benim için diyelim daha sonra kaldığımız yerden devam mı desek acaba, devam edelim istiyor. Bakalım ne diyecek. Tabii kaydetmek için sana kodlar veriyor. Bak bunları bu şekilde kaydedebilirsin. Burada kaynak kodlarını alıp e, kendi bilgisayarına kaydetmen gerekiyor. Tabii biraz incele, bu kadar da beleşçi olma. İncelediğin zaman nasıl yapacağını öğrenirsin. E, hatta bu kadarını da beceremiyorsan ablaya sor. Abla sana nasıl kaydedeceğini falan tarif ediyor. Şimdilik kapatalım. Hadi sana kolay gelsin. Ee, sıkışırsan ara.